Söz sanatları. Edebi metinlerin anlaşılmasında ve yorumlanmasında söz sanatlarının önemli bir yeri vardır. Özellikle divan edebiyatının anlaşılması için söz sanatlarının çok iyi bilinmesi gerekir. Söz sanatları söze güzellik, canlılık katmak ve sözü daha etkili kılmak için kullanılır. Bir dizede, beyitte veya dörtlükte birden fazla söz sanatı olabilir. Edebiyatımızda kullanılan başlıca söz sanatları şunlardır. Teşbih. Bir sözün anlamını kuvvetlendirmek için aralarında benzerlik bulunan iki şeyden, benzerlik bakımından zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. İhtiyar adam bir çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Bu cümlede ihtiyar adam çocuğa benzetilmiştir. Bir teşbihte dört unsur bulunur. 1. Benzeyen. Birbirine benzetilen öğelerden nitelik bakımından daha güçsüz olandır. 2. Kendisine benzetilen. Birbirine benzetilen öğelerden nitelik olarak daha güçlü ve üstün olandır. 3. Benzetme yönü. Birbirine benzetilen öğeler arasındaki ortak ilgi ve benzeyişler benzerliğin şeklini bildirir. 4. Benzetme edatı. Benzeyen varlıklar arasındaki benzerliği ortaya koyan sözcüktür. Benzetmelerde genellikle gibi, kadar, sanki, güya, tıpkı sözcükleri kullanılır. Osman tilki gibi kurnazdır. Osman benzeyen, tilki benzetilen, gibi benzetme edatı, kurnazdır benzetme yönü. Benzetme yapılırken her zaman dört öğenin bulunması gerekmez. Sadece benzeyen ve benzetilenle de benzetme sanatı yapılabilir. Benzetme yönü ve benzetme edatı bulunmayan bu tür benzetmelere teşbih-i beliğ denir. Günlerim koklamadan attığım birer güldür. Bu cümlede günler güle benzetilmiş, benzetme yönü ve edatı yok. Aslan asker, tilki çocuk, yılan yol gibi benzetmeler de teşbih-i beliğdir. İstiare. İstiare, bir şeyi ödünç almak anlamına gelir. Bir sözün benzetme amacıyla başka bir söz yerine kullanılmasıdır. Benzeyen ya da kendisine benzetilenden birinin kaldırıldığı teşbihe istiare denir. Kande olsan ey peri, gönlüm senin yanındadır. Bu dizede sevgili periye benzetilmiştir. Fakat sevgili söylenmemiş, dolayısıyla istiare yapılmıştır. Aslan gibi askerler koşuyor. Teşbih, aslan askerler koşuyor, teşbih-i beliğ, aslanlar cepheye koşuyor, istiare.
İstiare, benzetme öğelerinden benzeyen ve benzetilenin söylenip söylenmemesi bakımından ikiye ayrılır. Açık istiare, benzetmenin öğelerinden sadece kendisine benzetilenin bulunduğu, benzeyenin bulunmadığı istiaredir. Havada bir dost eli okşuyor derimizi. Benzeyen rüzgar yok, kendisine benzetilen dost eli var. Yüce dağ başında siyah tül vardır. Cümlede benzeyen bulut yok, kendisine benzetilen siyah tül var. Kapalı istiare. Benzetmenin öğelerinden sadece benzeyenle yapılan istiaredir. Kapalı istiarede kendisine benzetilen yer almaz. Onun bir özelliği bulunur. Ay, zeytin ağaçlarından yere damlıyordu. Bu dizede ay benzeyendir. Kendisine benzetilen de sudur. Ancak söylenmemiştir. Bir arslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pır uçuverdi. Dörtlükte aslan miyav sözcüğüyle kediye, fare kükredi sözcüğüyle aslana, kedi uçuverdi sözcüğüyle kuşa benzetilmiştir. Ancak dörtlükte benzetilenlere yer verilmemiştir. Mecaz-ı mürsel. Benzetme amacı gütmeden bir sözü başka bir söz yerine kullanma sanatıdır. Ankara soğuktan şikayetçi. Cümlede Ankara sözcüğüyle Ankara halkı anlatılmak istendiğinden mecaz-ı mürsele başvurulmuştur. Bir çift göz bakıyordu zeytin ağaçlarının arkasından. Bu dizelerde göz sözcüğü insan yerine kullanılmıştır. Teşhis. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıkları düşünen, duyan ve hareket eden bir insan kişiliğinde göstermek demektir. İçmiş gibi geceyi bir yudumda, göğün mağrur bakışlı bulutları. Bu dizelerde mağrur bakışlı ve içmiş sözleriyle bulutlara insan özellikleri yüklenerek kişileştirme yapılmıştır. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Bu dizelerde sözcüklerle hilal diye seslenilen bayrağa insana özgü nitelikler yüklenmiştir. İntak, İnsan dışındaki varlıkların insan gibi konuşturulmasıdır. Dallar bir gün dedi ki tomurcuğuna, teninde bir yara işler gibisin. Bülbül, senin nazını çekemem diyordu güle. Bu dizelerde dallar ve bülbül konuşturulmuştur. Kinaye, bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlamda anlaşılacak biçimde kullanılmasıdır. Ancak asıl anlatılmak istenen sözün mecaz anlamıdır. Dedem eli açık bir insandır. Bu cümlede söz konusu kişinin gerçek anlamda elinin açık olduğu değil, mecaz anlamda cömert olduğu anlatılmak istenmiştir. Ey benim sarı tamburam, sen niçin inlersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben onun için inlerim. Şairin sarı tamburam dediği sazın içi gerçekten oyuk olduğu için gerçek anlamda, dertli ve acılı olmak anlamına geldiği için de mecaz anlamda kullanılmıştır.
Tevriye. Nükte yapmak amacıyla iki anlamı bulunan bir sözcüğün uzak anlamını kastederek kullanma sanatıdır. Kullanılan sözün iki ayrı anlamda da anlaşılması mümkündür. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek. Bu dizelerde ben sözcüğüyle hem tendeki koyu renkli leke hem de birinci tekil kişi anlatılmak istendiğinden sözcük iki anlamı da anlaşılacak biçimde kullanılmıştır. Cinas. Yazılışı ve okunuşu aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin bir arada kullanılmasıdır. Özellikle halk edebiyatında manilerde cinasa sık rastlanır. Böyle bağlar, yar başın böyle bağlar, gül açmaz, bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar. İkinci mısradaki bağlar sözcüğü, bağlamak eylemi, dördüncü mısradaki bağlar sözcüğü, bahçe anlamında kullanıldığından cinastır. Hüsn-i talil. Herhangi bir olayı gerçek nedeninin dışında bir başka nedene bağlama sanatıdır. Gösterilen neden gerçek olmamalı fakat güzel olmalıdır. Sen gittin, yaslara büründü cihan. Soluyor dallarda gül, dertli dertli. Gülün solup dünyanın yaslara bürünmesinin nedeni sonbaharın gelmesidir. Ancak dizelerde şair bu durumu sen gittin diyerek gerçek nedeninin dışında güzel bir nedene, sevgilisinin gidişine bağlamaktadır. Tecahül-i arif. Bir nükte yapmak amacıyla bilinen bir şeyi bilmez görünmektir. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şair, saçlarına ak düştüğünü ve yaşlandığından dolayı yüzünde kırışıklıklar olduğunu bildiği halde ne var ve benim mi sözleriyle bunları bilmiyormuş gibi bir tavır takınmıştır. Mübalağa. Sözün etkisini artırmak için bir olayı ya da durumu olduğundan çok ya da az göstermektir. Bir ah çeksem dağı taşı eritir. Gözüm yaşı değirmeni yürütür. Bu dizelerde ahın dağı taşı eritmesi, gözyaşının değirmeni yürütmesi sözleriyle olaylar abartılarak anlatılmıştır. Tariz. Birisini küçük düşürmek ve onunla alay etmek amacıyla sözün ya da kavramın gerçek ve mecaz anlamı dışında büsbütün tersini kastetmektir. Cimri birisine ne kadar cömert davranıyorsunuz demek tarizdir. Bu ne kudret ki elifbayı okur ezberden. Gerçekte elifbayı ezberden okumak basit bir iş olduğu halde bu ne kudret sözüyle üstün bir iş gibi gösterilip tersi anlatılmak istenmiştir. Tekrir. Sözün etkisini artırmak için bir veya birkaç sözcüğün tekrarlanmasıdır. Kimsesiz bir kimse olmaz, herkesin var kimsesi.
Kimsesiz kaldım cihanda, medet ey kimsesizler kimsesi. Bu dizelerde kimse sözcüğü 6 kez tekrar edilerek anlatımın etkisi artırılmıştır. Tenasüp. Bir konu üzerinde aralarında türlü ilgiler bulunan en az iki sözcük, terim ve deyimi ikinci bir anlam kastetmeksizin bir dize ya da beyit içinde kullanmaktır. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip. Kılma derman kim helakim, zehri dermanındadır. Bu dizelerde dert, ilaç, tabip, derman birbiriyle ilgili kavramlar olarak kullanılmıştır. Telmih. Söz arasında herkesçe bilinen, geçmişteki bir olaya, ünlü bir kişiye, bir inanca ya da yaygın bir atasözüne işaret etmek, onu hatırlatmaktır. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile, çağırayım Mevlam seni. Bu dizelerde Hazreti İsa'nın gökyüzüne yükselişine, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda yaşadığı olağanüstü olaylara ve asasıyla gösterdiği mucizelere işaret edilmektedir. Bir ufuk ki ne Mecnun varabildi ne Ferhat. Bir ufuk ki ilahi sırrı bekleyen Serhat. Bu dizelerde sevgililerine ulaşamayan meşhur aşıklar hatırlatılmaktadır. Tezat, karşıt kavramların ya da özelliklerin bir arada kullanılmasıdır. Örneğin, ağlarım, hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Baharı görmeden ömrüm kış oldu. Gözümde her zaman biraz yaş oldu. Ağlarım ve gülüştüklerimiz, bahar ve kış sözcükleri aynı mısralarda kullanılmıştır. Seci. Düz yazıda sözcüklerin uyaklı olacak biçimde sıralanmasıdır. Ey gözlerin nuru, gönüllerin süruru, başımızın tacı, ehli dilin miracı, gönül hanesinin ziyası, dil hastasının şifası. İlahi, gönlüm oduna ne yaktınsa o tüter. İlahi, vücudum bahçesine ne diktinse o biter. Bu cümlelerde nuru, süruru, tacı, miracı, ziyası, şifası, yaktınsa, diktinse, tüter ve biter sözcükleri birbiriyle uyaklıdır. Aliterasyon, bir ahenk meydana getirmek amacıyla bir dizede ya da beyitte aynı seslerin ya da hecelerin tekrar edilmesidir. Eylül'de melül oldu gönül, soldu da lale, bir kâküle meyletti gönül, geldi bu hale. Bu dizelerde L seslerinin bir ahenk oluşturduğu görülüyor. Destim busi arzusuyla eğer ölürsem dostlar, kuze eğlen toprağım, sunun anınla ya Resul. Bu dizelerde S seslerinin bir ahenk oluşturduğu görülüyor.